Konya'nın Karapınar ilçesindeyiz. Çevremizde binlerce güneş paneli var. İşte bu panellerle sınırsız enerji kaynağı güneş elektriğe dönüşüyor.
18 binin üzerinde güneş enerjisi panelimiz mevcut ve bu bölgedeki 1000 tane haneyi elektriklerini besleyebiliyoruz. Güneş enerjisi sistemlerinde elektrik üretildiği zaman direkt olarak şebekeye basılabiliyor. Bu basılan elektrik de hangi noktada üretirseniz üretin tüm Türkiye'de kullanılabilir bir hale geliyor.
Dünyada enerji yatırımlarının %5'i güneş enerjisine dayalı. Türkiye ise henüz yolun başında.
Türkiye'de toplam kurulu güç 300 megawattlar mertebesinde. Büyük bir hidroelektrik santralle neredeyse toplam Türkiye'deki güç aynı mertebede. Tamamen yeşil enerjiye sahip bir sistem bu. Herhangi bir şekilde bir karbon atığı yok. Yıllık yaklaşık olarak 15.000 ton karbon monoksit salınımını engelleyen bir tesis.
Burası Türkiye'nin güneş enerjisine dayalı ilk enerji ihtisas sahası. Bu bölgede 60 bin dönüm arazide, yani yaklaşık 10 bin futbol sahası büyüklüğündeki bir alanda güneş enerjisinden elektrik üretilecek.
Bu bölgenin zemin etüdü, jeolojik çalışmaları yapıldı, kamulaştırılması yapıldı. Bundan sonraki süreçte parselizasyonunun yapılıp inşallah yatırımcıları bekliyoruz. Bu bölge özel enerji ihtisas bölgesidir. Her türlü yatırımını bakanlık tarafından hazırlanır. Bütün altyapısı yatırımcıya sunulur.
Bölgede 2017 yılına kadar yatırıma geçilmesi planlanıyor.
4000 megawattlık bir enerji düşünülüyor. Karapınar Türkiye'nin toplam kurulu gücünün 73 bin megawatt olduğunu düşünürsek %5'lerine tekabül eden kısmını bu bölgede karşılayacağız inşallah.
Türkiye 2023'te toplam enerji tüketiminin %20'sini yenilenebilir enerjiden karşılamayı hedefliyor.